Evet, şifre. Şifremiz Frank has the code. Frank. Frank'imizin kodu neydi acaba? Space Helium. Dünyaya enerji sağlayan helyum. Ayda buldukları. bin dokuz yüz elli dört mü diyordu makaleye? iki bin elli dört. Yanlış. Bir an yanlış gördüm. İletişim ağı zaten offline diyor. Orası kapalı. Bizim şeyle açabilir miyiz? E bu Alex'le Tombaugh'a gitti. Arkadaş. Sarah Alex'le tamam. Ha, burada bir şeyler daha var. Ona bakarız. Sen aktif hale geleceksin. Şifreyi bilmiyorsun. Frank. Evet, çünkü şifre Frank'ti. Frank nerede? Konuşmada birazdan belki şifreyi verirler. Evet, şu konuşmayı dinleyelim. Biri hanımefendiye benziyor zaten.
All Copernicus one colonists, this is an evacuation.
Kopernikus birin çalışanları.
The reactor at Tombaugh has suffered a critical malfunction.
Evet, boşaltmaya hazır olun.
We're here to evacuate you to Copernicus Moon Hub.
Tombaugh'ta meydana gelen arızadan dolayı. Evet, Tombaugh'u boşaltıyorlar.
Whoa, calm down. Who sent you?
Sizi de bu bölgeden ay merkezine götüreceğiz.
We're here on official orders of the Lunar Council.
The Lunar Council? Frank, do you see anything strange happening across the M P T network?
Mm, I've got nothing out of the ordinary. Tombaugh seems fine to me.
Perhaps you could explain a bit more first.
Vay vay, çakallara gel ya.
This is for your own safety. The situation will be explained by the Council when all colonists arrive at Moon Hub.
Frank'e Tombaugh'ta arıza var mı bir bak diyor.
So, MacArthur calls the shots now, huh?
Outpost birde bunlar birinci bölgedekiler yok diyor.
Oh, we don't have time for this.
Oradan zaten tartışma çıkıyor.
Just take them.
Get your hands off me!
Aynı Sara şeye yaptıkları gibi Rose'a.
Evacuation crew to MacArthur. We're progressing to stage two. Outpost crew and the package are on their way to Moon Hub. We didn't receive any word from the others at Reinhold, though.
Good work, Evac. Wait for them to pass Outpost one. Contact me again when the second evacuation crew arrives. Over and out.
Aynı bu birinci durakta adamlar bakıyorlar. O konuşan iki kişi Frank'le arkadaşı. Herhangi bir sıkıntı yok diyor. Yani yukarıdaki adam Alıp bunları ee, Moonhub Ay istasyonuna götürüyor. Götürmek istiyor. Diyor ki burada diyor çok kötü bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Her an başınıza istemediğiniz şeyler gelebilir diyor. Bir önceki patlamayı referans göstererekten. Onlar da bakıyorlar ki Tombaugh'ta herhangi bir sıkıntı yoktu. Sen neden bahsediyorsun diyor. O seni kim gönderdi diyor. MacArthur diyor. Anlaşıldı diyor. Ne için burada olduğun falan diyerekten. En son adam bakıyor ki aynı Rose gibi bunlar şey yapmıyor. Alın götürün bunların hepsini diye güvenlik adamları götürüyor. Bakalım konuşmaya kimin konuşmasıymış.
This is Pearson Station Engineer Sarah Baker again.
Sarah konuşuyor.
I traveled to this outpost from Moonhub, where I was sent to investigate the blackout together with my expedition partner.
Evet, birinci istasyona geldiğini söylüyor. Alex ile beraber inceleme yapıyor.
Moonhub was completely deserted when we arrived, and we were unable to bring the M P T back online. We got separated and lost contact.
Evet, ayrıldı ve evet, şey Rolf'tan bahsediyor ayrıldığını.
I'm traveling towards Tombaugh alone to continue my investigation. The only lead I have is that something has happened at the reactor facility.
Tamam, yalnız gittiğini söylüyor Tombaugh'a.
The entrance to the monorail station here is blocked, so I'll have to find another way to cross the landscape. It's worth a shot.
Monorail istasyonunun önünü bir şey kapatmış. Başka bir yolunu bulmam gerekiyor diyor. Outpost birden sonra kapatmış adamlar. İyi ki atlamamış. <laughs> Atlayacaktım. Yüksekliği de göremedim oradan. Evet, bakalım buralarda bir şeyler var mı? Sanki depo alanı gibi. Ha, burada bir şey var. Teker. Neyin tekeri? Tabii aracın tekeri neyin olacak? Yazılım mühendisi olduğundan dolayı tamir işlerinden çok da fazla anlamasa da diyor, Tombaugh'a gitmek için hangarda bulunan aracın patlak tekerleğini bir şekilde değiştirdiğini belirtiyor. Bu araçların belirli bir limitinin olduğunu söylüyor ki sadece tek bir araçla Tombaugh'a buradan gitmesi imkansız. Nasıl ulaştı acaba Tombaugh'a ya da ulaşabildi mi diye merak da ediyor. Neyle çalışıyor ki o araçlar, onu merak ettim şimdi. Belirli bir sınırı var diyor. Zaten bizi araçla değil monorail ile yönlendirmiş oldular buraya.
Tabii ki burada bir sandalye varsa, sandalye diyorum ya, merdiven varsa merdiveni kullanacağımız bir yerde gelecektir elbet. Merdiveni şu anda, ha şurada bir şeyler var. Buradan yetişmiyor mu? Yetişmiyor. O zaman merdivenle yetiştireceğiz oraya. Sonra bizim arkadaşımızı oraya koyacağız. O biraz yükseklik varmış. Şimdi oldu. Sonra oradaki asansör gibi bir şey var. Onun yanına gideriz. Hop gel bakayım sen buraya. Bu iki taraflı. Hadi sağ taraf kapalı. İyi beni heyecanlandırdın ki şimdi. Ya dümdüz havalandırma olarak mı onlar? Hop açılıyor. Yukarıda bir şeyler var. Sanırsam kilitli odaya geldik. Darmadağın olmuş. Orada bir kağıt var. bin sekiz yüz seksen bir. bin sekiz yüz seksen birde ne oldu? Mustafa Kemal Atatürk dünyaya geldi. Yani bu rakamın anlamı bizim için büyük. Orada bir tablet var. Anlaşıldı. Gidince onu da okuyacağız. Ben mi yanlış gördüm? Asansör zannettim onu. Değilmiş. Tam yön duygumu kaybettim ha burada.
bin sekiz yüz seksen bir selam olsun sana tam. Hadi collect diyelim gene de. Bakalım Edgar. Edgar. Frank Edgar mı? Frank Edgar'a yazıyor. Demin iki kişi konuşan iki kişi Edgar. Biri Edgar, biri Frank'ti galiba. Everything all right. Evet, Reinhold her şey yolunda mı? Johansson ve MacArthur Tombaugh'a tekrar gittiklerinde diyor beni haberdar et demiştim. Bu istasyonu yeni geçtiler. Frank birinci istasyonda olduğu için Edgar haber ediyor şu anda. Umarım diyor bu mesaj sana yardımcı olur diyor her ne deniyorsan diyor. Teşekkür ederim diyor. Çok sağ ol diyor Frank diyor. Evet diyor bir uğraştığım bir şey var diyor. Yakın zamanda ortaya çıkacak diyor. Fakat diyor bir diyor cevaplara ihtiyacım var diyor. Tamam Edgar diyor. İyi şanslar diyor Frank. Frank meydana geliyor diyor. Biliyordum. Three monorail train left. Üç tane tren Tombaugh'dan ayrıldı. Bir tanesi Hücren'e gitti. İkisi de Moonhub'a tekrar gidiyor şu anda. Ay istasyonuna tekrar gidiyor. Birinci e, tren senin istasyonunda duracak şu anda diyor. Fakat ikincisi diyor ben cevabı alana kadar diyor gelmeyecek diyor. Evet diyor. E, bu diyor baştaki elemanlar diyor Isaac ve William'ın diyor oluşturduğu yönetimin diyor ne planladıklarını uzun zaman boyunca ne planladıklarını ortaya çıkartacak bir e, sonuç diyor. Çok yaklaştım diyor. O birinci tren bunlara Frank'le Edgar'ı almaya gelen tren zorla. İkincisi de sanırsam o e, Edgar'ı diyorum. İkinci tren şeydeki Edgar'ı getirecek ama orada biraz sıkıntı çıkartıyor Edgar. Bunlar nedir? Zaten biz buradan girmedik mi? Evet girdik. Buradan da çıktık. Merdiven mi? Yok değil, tamam.
Evet. Şifremiz gene bin sekiz yüz seksen birdir sanırsam. Farklı bir şifre koymamıştır. Aynı şifre, aynen. <laughs> Evet, monorail kapısını aç diyoruz. Monorail offline diyor. Çevrim dışı. Evet diyor, manuel yap diyor şimdi. Evet, tamiri açalım. Manuel açma yerini şu anda açtık, gidiyoruz. Bizim robotumuzla açamadığımız yerleri bu şekilde açıyoruz. Evet, tüpleri buraya getirmişler. Helyum tüplerini. Tombaugh'taki enerji tüpleri bunlar galiba. Evet, enerji çözümüne, insanlığın enerji çözümü için Ay'daki helyum üçü bulmuşlar. Hem Tombaugh'ta çıkartılıyor ve orada şekillendiriliyormuş. Deminki şimdi anlaşıldı. Demin iki tane ee, elemanın bunları taşımasında e, laf söylüyordu. Biz bunları niye taşıyoruz? Bunların yeri Tombaugh diyerekten enerji haline getirilmesi Tombaugh'ta yapılıyor ve Tombaugh'tan bunların çıkartılması sadece diyor yönetimin diyor. Ay yönetiminin izniyle oluyor diyor. Ama bunları şu anda bu istasyonda görüyoruz. Tabii ki bunun arkasında William denen arkadaşın parmağı da olabilir. Toggle. Toggle diyoruz da burada ne var? Bunun boyu küçük. Bunun boyu büyük. İsim de yazmıyor hiçbirinde. Hmm, yeni biri konuşuyor. Sonra bizim adamı göndereceğiz. Şu konuşanı bir dinleyelim. Oo. Hadi izleyelim bakalım.
Evacuation crew to MacArthur. Helium package and Copernicus Outpost one personnel have arrived in Moonhub, sir. Evac Crew two is still nowhere in sight, though.
Evet.
We've been trying to reach them, but we're getting no response at all. How should we proceed?
Seal the door and make your way to Moonhub. The fuel needs to be in place before we arrive with the Tombaugh evacuees.
Ups.
Sir, the other crew won't make it in time if I do that. They'll miss the launch.
They know what they signed up for. Seal the door, now.
Yes, sir.
Vay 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 vay.
Outpost biri tahliye liderinin başındaki adam MacArthur'a söylüyor ki e, buradaki helyumları ve personeli ay merkezine gönderdik. İkinci tahliye bölgesiyle irtibat kurduk ama cevap veren yok, görünen de kimse yok diyor. William da kafayı takmış, artık kimse umurunda değil. Kapıları mühürleyin, daha sonrasında ay merkezine gelin, bir an önce gitmemiz lazım diye arkada kalan kimseyi umursamıyor. Tahliye eden kişi efendim onlarsız gidemeyiz deyince de daha öncesinden herkese imza yolu ile bunu bildirmiştik diye bütün herkesin bu konu hakkında bilgili olduğunu söylüyor ama Frank'le Edgar'ın bilgisi yoktu bu konuda. O monorail tren istasyonunda kilitlemiş. Sarah'ın monorail tren istasyonunu kullanamamasının sebebini buradan anlıyoruz. O da mecbur araçla gitmeye çalışmış Tombaugh'a. İstasyondaki en son aracı Sarah kullandığı için biz monorail'i çalışır hale getirip kapıları da açıp o şekilde Tombaugh'a gidiş yapacağız. Bunlar tahliye oldukları için diğer ikinci elemanlar acaba ne oldu şimdi? Sarah arabayla gitti. İkinci bölgedeki elemanlar var. Onlara ne oldu? Şimdi bu birinci bölge, tamam, birinci bölgedekiler bastılar gittiler. Adam buradaki ne diyor? Bir an önce gel diyor. Ondan sonra fırlatmayı kaçıracaksın diyor. Kaçırdıktan sonra diyor ne yaparsan yap diyor. Beni ilgilendirmez artık diyor. Şimdi içeriye tabii ki de. Evet, şimdi kapıyı kilidini açabilmek için bu dört tane butonu mavi mi yapmamız lazım? Yeşil olsaymış daha güzel olurmuş aslında. Kırmızı, sarı, yeşil diye. Ama sanırsam mavi olacak. Dördünü de mavi yapmaya çalışacağız. Bununla başlayalım be. Maviden kırmızıya, kırmızıdan sarıya, sarıdan tekrar maviye geçecek. Çok fazla bir şey kalmadı o zaman. Kontrol etmek lazım dördünü. O ikisine verdik mi? İki tane kaldı.
Üç tane onda var, iki tane onda var. O ikisine de veren tek çalıştırıcı aynen bu. Mühürlenen kapıyı açtık. Dışarıya gezelim bakalım. Hasar görmüş kablolar. Kopernikus bu birinci bölgesinin ay merkezi ile Tombaugh arasındaki bir güzergah olduğunu söylüyor. MacArthur geçişi mühürle demişti. Tahliye liderindeki olaman eleman da ancak bu şekilde kabloları sabotaj ederekten buradan geçişi mühürlemiş. William bu sabotaj ile ay merkezi ile Tombaugh arasındaki ikili gidiş gelişi engellemiş oldu. Tren istasyonunu tekrar çalışır hale getirdik. Şimdi trene binip bir sonraki istasyona yola koyulacağız. Bu ne?